İlayda, sen ne aldın eline? Mustafa abiyle Sude ablaya, İlkkan abiye mi götürüyorsun? Çocuklar bak size ne getiriyor. Bekleyin bir dakika, siz ne... Gitmeyin sakın, tamam mı? İlayda size ne getiriyor? Götür hadi anneciğim.
Hadi götür. Hadi getir.
Hadi ver anneciğim.
O ne?
Hadi şekerleri verir misin onlara?
Ya o ne ya?
Size getirdi biliyor musunuz?
Sevmiyorum ben onu.
Alın çocuklar, alın.
Sevmiyorum.
Alın birer tane yiyin.
Sevmem ben bunu.
Alın.
Şunu alacağım. Hangisini alacağım? Yeşil. Onu ben aldım.
Hadi.
Ben bunu alayım.
Benim benim diyor. İlayda'nın işte Mustafa abisine de veriyor. Hadi bakın tadına bakalım.
Dur, al, al. Pembe. Bunu da koyuyorum. Ben mavi alıyorum.
Güzel mi?
Çok güzel.
Mustafa sen beğenmiş gibisin.
Aldım. Bunu aldım.
Sen Sude?
Çok beğendim.
Çok tatlı değil mi? Çok şekerli. Değil mi İlkkan?
Oo,
İlayda? Sen de mi tadına baktın? Kızım onlara biz şaka yapacaktık. Sen kendi şakana kendin düştün. İlayda baktı tadına çocuklar.
Önüm buradan.
Bakacak mısın tadına? Yemiyor. İlayda da yemiyor. Bıraktı.
Ben köpeği seveceğim.
Beğendiyseniz alın. Şöyle İlayda şey yaptı.
Ben köpeği seveceğim. Ben köpeği, köpeği seveceğim.
Al Sude al. Al al yiyin.
Lol geldi. Kutu geldi.
Hadi hoşça kalın.
He, lol geldi.
İlayda bay bay yap kızım. Bay bay. Bunlar sevmişe benziyor.